Karga adama sadece bir göz attı ve hemen ateş yakmayı öğrendi. Bir kibrit çöpü aldı, tutuşturmak için hızla ahşap kapıya sürttü ve ardından doğrudan koltukta duran gazetelerin üzerine attı. Bir anda malikanede büyük bir yangın çıktı. Tüm muhafızların yangını söndürmeye gittiğini gören karga bodrum katına uçmayı başardı. Meğer tüm bunları orada tutsak olan efendisi büyük büyücüyü kurtarmak için yapmıştı. Karga camı defalarca gagaladı ama büyücünün en küçük oğlu tarafından fark edildi. Büyük büyücü rüya dünyasında bir tanrı olmasına rağmen gerçek dünyada bu sihirli oluşumda kapana kısıldığı için kendi evcil hayvanının hayatını kurtarmak için güçsüzdü. Büyük büyücü son derece sinirlenmişti çünkü kendisini tuzağa düşüren 3. sınıf bir büyücüden başkası değildi. 10 yıl önce büyücü, ölü oğlunu hayata döndürmek için yasak bir teknikle ölüm tanrısını çağırmaya çalıştı ama yanlışlıkla büyük büyücüyü çağırdı. Oğlunu diriltmeyi başaramasa da büyük büyücüden 3 sihirli hazine elde etti. İlahi gücünü kaybeden büyük büyücü böylece tam 10 yıl boyunca bu tılsımın içinde hapsoldu. Büyük büyücünün sihirli hazinelerinin yardımıyla büyücü sonsuz zenginlik kazandı ve hatta kendisinden 50 yaş genç bir kadınla evlendi. Ancak karısının hamile olduğunu öğrendikten sonra geçmişte oğlunu kaybetmenin acısı nedeniyle büyücü doktordan çocuğu almasını istedi. Kadın gizlice malikaneden ayrıldı ama yanında götürdüğü şeyler aynı zamanda büyük büyücünün 3 sihirli hazinesiydi. Büyücü büyük büyücüye gidip onu serbest bırakabileceğini söyledi. Ancak şartı büyük büyücünün tüm ailesini öldürmemesiydi. Serbest bırakıldıktan sonra büyük büyücü sessiz kaldı. Bunu duyan büyücü biraz korktu. Bu yüzden adamlarına korumayı güçlendirmelerini ve büyük büyücünün asla dışarı çıkmamasını sağlamalarını emretti. Uzun yıllar sonra büyücü vefat etti. En küçük oğlu büyük büyücüye karşı her zaman suçluluk duydu ve affını kazanmayı umuyordu. Ayrıca büyük büyücü kendisine zarar vermediği sürece onu serbest bırakacağına söz verdi. Ancak tam 80 yıl geçmesine rağmen büyük büyücü hala ona bir yanıt vermedi. Büyük büyücü o zamanlar evcil hayvanını öldüren bu adama güvenemiyordu. En küçük oğlu büyük büyücüye son bir şans vermeye karar verdi. Bodrum katına gitti, büyük büyücünün sessiz kaldığını gördü ve tekerlekli sandalyesine binip gitmekten başka çaresi kalmadı. Ancak fark etmediği şey tekerlekli sandalyenin tekerleklerinin kazara tılsımda bir çatlak oluşturduğuydu. Kaç defa büyük büyücü dedim sizce?